Zeynep nerede? Ne dedim, bir şey anladı mı?
Tamam tamam. Sakin ol. Zeynep hiç birlikte uyumadığımızı fark etmiş. Ya kafası zehir gibi. Öyle sorular sordu ki köşeye sıkıştırdı beni. Ayrı odalarda mı kalıyorsunuz falan dedi işte. Yani duydun, sen de oradaydın.
Bak sen şuna. Sen ne dedin peki?
Ya şimdilik idare ettim işte. Ama Zeynep bu işin peşini bırakmaz. Bizi daha çok takip edecektir.
Haklısın.
Çimcime ya. Hatta bizi test bile edecekmiş.
Test.
Test.
Nereden geliyor böyle şeyler aklına?
Ya Nazlı şimdiye kadar bir şekilde idare ettik. Ama bundan sonra Zeynep şüphelendiği için devamlı peşimizde olacaktır. Yani onun üzülmesini, huzursuz olmasını istemeyiz değil mi?
Yani ne olacak peki?
Bilmiyorum ki. Yani buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Bir süre aynı odada kalmaktan başka çaremiz yok gibi gözüküyor.
Asude Hanım ne olacak peki?
O var bir de değil mi? Bir tarafta da Zeynep var. Anneme karşı mesafeli, Zeynep'e karşı yakın görünmemiz gerekiyor.
İşimiz gerçekten zor.